Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Atlantis Yatırım Holding, KORDSA, İskenderun Demir Çelik, Tuğ Çelik ve İş Gayrimenkul'ün analizini yapacağız. Öncelikle Atlantis Yatırım'la başlayalım. Haftalık periyotta ilk olarak açtığımız grafikleri inceliyoruz her zaman. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 1-1,5 yıllık süreçte ciddi hacimli hareketlerin geldiğini ve güzel rallilerin yaşandığını görüyoruz. Şimdi 2020 pandemiyi baz alacak olursak 1 TL'li seviyelerden sert bir şekilde 9'ları fırlayıp sonra tekrardan 3'e 4'e düşüp daha sonrasında 10 TL'ye kadar tırmanmış ve şu an yine 3.75 seviyesinde. Şimdi bu tarz grafiklerde hareketler sert olduğu için olabildiğince diplerden takip edilmesi faydalı olur sizin açınızdan. Şimdi King Kong Junior ile öncelikle baktığımızda King Kong bize çıkıştan önce dipte, örneğin şurada haftalık periyottan bahsediyorum. 1.49 TL barında buy sinyalini vermiş. 1.49 TL'den sonra 9 TL'ye kadar tırmanmış. Geri düşüşte sert çıkışlar, sert inişler olduğundan dolayı şurada bir tuzak sat var. Tekrardan buy sinyali var. Birbirini nötrlüyor. Ve 1.49'larda alınan hisseyi biz 10 TL, 9 TL kadar elimizde tutuyoruz. Daha sonrasında en son bakın şuradaki düşüşte sat sinyalinin geldiğini görüyoruz 8 TL barında. 8 TL'lerde sat geldikten sonra şu an 3.75'e kadar düştüğünü görüyoruz. Haftalık periyotta şu an haftalıkta en son buy sinyali mevcut ama tuzak olabilir. Yani haftalıkta yine takip edilmeli. Sat sinyali verirse cuma günü kapanışlarda hemen satmak gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi ortalamalarına baktığımızda haftalık periyotta kırmızı ortalamanın yani EMA 21'in altı büyük risktir. Bu yeşil ortalamanın dahi altına inmiş EMA 50'nin. Bu yüzden şu an en yakın destek seviyesi EMA 100 desteği. O da 3.50 seviyesinde. 3.50'ye kadar gelirse buradan destek alma ihtimali yüksek. Ama burayı da kırarsa EMA 200 takip edilecek 2.50 seviyeleri. Şu an geçilmesi gereken en önemli direnç seviyesi EMA 5 direnci arkadaşlar. 5 haftalık ortalama direnci. O da 3.81'de. Şu 3.80, 3.81 seviyelerini kırabilirse 3.90'a kadar tırmanabilir. 3.90'ı da kırıp 4.30 seviyelerindeki asıl direnç seviyelerini kırması lazım ki bir çıkış gerçekleşsin. Bu kırılımları yapamazsa risk başlayabilir. Dikkatli olmak lazım. Zaten şu an ciddi bir şekilde düştüğünden dolayı çok yatırımcı zarardadır bu hissede muhtemelen. Tekrardan tepki çıkışları takip edilmeli. Ichimokusar'a baktığımızda tüm parametreler negatifte, ortalamaların altında, bulutun altında, parabolik sar da negatifte. Mutlaka bu parabolik sarın noktalarının mumların altında yanması gerekiyor. Bunun takibi yapılmalı.
Şimdi Kordsa'ya bakalım. Öncelikle King Kong Junior'la bakalım. Şimdi Kordsa'da arkadaşlar King Kong bize dipte şurada tuzak bir sat geldi. Tekrardan al geldi. Alış yaptık. Yani 11 TL barında aldırdı. 11 TL'den sonra 31,5 TL seviyelerine kadar tırmandığını görüyoruz. Ciddi bir tırmanış olmuş. Daha sonrasındaki düşüşte sat sinyali gelmiş. Sat sinyali geldikten sonra 25 TL seviyelerinden hisse 19'lara kadar düşüyor. Bakın en son haftada şurada buy sinyali geldiğini görüyoruz. Burada 20 TL barında buy sinyali geldikten sonra şu an yükseliş az da olsa bir yükseliş gerçekleşmiş. Tabi olası geri çekilmeler olursa tekrardan sat sinyali yanabilir. Bunu da dediğim gibi takip etmek lazım. Ortalamalarına baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde basit teknik düzeltme seviyeleri en yakın 22.80, 22.32 ve asıl destek 21.82 seviyesinde bulunuyor. Şöyle günlükte baktığımızda kısa vadeli şu an tam 9 günlük ortalama desteğinde bulunuyor. Burayı kıramıyor arkadaşlar. 23.74 önemli bir EMA 9 desteğidir. Eğer bu desteği kırarsa 23.74'te tutunamazsa 22.86'daki EMA 21'e kadar sarkabilir. Burada dikkatli olmak lazım. Ichimoku tekniğine baktığımızda şu an bulutun üzerinde parabolik SAR pozitif, Tenkan-sen'in üzerinde. Ama geçilmesi gereken şurada 26 periyotluk bir Kijun-sen direnci var. Bu da 25.38 seviyesinde. Bu yüzden bu seviye takip edilmeli. 25.38'in üzerine kendini atmayı başarırsa bir çıkış başlayabilir. KORDS orta uzun vadeli tutulan, İskenderun Demir Çelik de aynı şekilde orta uzun vadeli tutulan güzel hisselerden. Tabii kısa vadeli hareketlerde dikkatli olmak lazım. Şimdi İskenderun Demir Çelik'te de yine baktığımızda arkadaşlar bize dipten buy sinyali verdiğini görüyoruz. Yani şuradaki sadece King Kong sinyallerini takip etmek bile ciddi kazançlar bırakıyor. 6.83 seviyesinde aldırdıktan sonra tuzak sat ve al gelmiş. Şu sata kadar 13.30'a kadar kazandırmış arkadaşlar. Yani 6'lardan 13 2 kat prim yaptırmış. En son şurada 13 seviyesinde sat geldikten sonra haftalıkta tekrardan buy sinyali yandığını görüyoruz. Bu bir tuzak olabilir. Tuzaksa tekrardan dikkatli olmak lazım. Yani geri çekilmelerde sat verirse dikkat etmek lazım. Tüm ortalamaların üzerinde trendde bir sıkıntı yok. Olası geri çekilme durumunda 12.20, 12.09 ve asıl destek 11.95 önemli seviyedir. 11.95'in altı teknik stop seviyesidir. Ichimoku SAR'da parabolik SAR negatife geçmiş tepedeki satıştan itibaren 14.28'lerden itibaren.
Ortalamaların üzerinde ama Tenkan-sen Kijun-sen'i aşağı kestiği için dikkatli olmak lazım arkadaşlar şu 12.40'lı seviyelerde. Şu an bulutun üzerinde bir problem gözükmüyor. Ama tabii ki Tenkan-sen'i Kijun-sen'i yukarı kesmesi lazım. Ve şuradaki asıl geçilmesi gereken 14.30'daki direnci geçmesi gerekiyor mutlaka. Takip etmek gerekir İsdemir'i. Şöyle günlükte baktığımızda ortalamalarına. Günlükte de olası geri çekilme senaryosunda 12.50'de güçlü bir 5 günlük ortalama desteği var. 12.50 kırılırsa 12.37'ye sarkar ama buradan destek alır. Tabi bu iki destek seviyesi de tutamazsa dikkatli olmak lazım. Tuğçelik alüminyuma bakalım King Kong'la. Şimdi arkadaşlar burada bakın King Kong dipte şuradaki düşüşte sattırmış. Sattırdığı seviye 8 TL barı. 8 TL'den sonra 6'lara 5'lere kadar düşmüş. En son şuradaki barda 6 TL barında 6.70'lerde buy sinyali geldikten sonra 15 TL'ye kadar tırmanıyor. Henüz bir sat sinyali yok haftalık periyotta. Ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde ve şu an haftalıktaki EMA 5'i destek olarak kabul etmiş. 13.25 seviyesinden tepki almış. Yani 13.25 önemli bir seviye. Bu seviyenin altına kırılması demek 12.58'lere, 12.60'lara kadar sarkma ihtimali bulunuyor olabilir demek arkadaşlar. Bu yüzden bu seviyeler takip edilmeli. Mutlaka 13.25 seviyesinin üzerinde kalması lazım. ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda bulutun üzerinde, ortalamaların üzerinde, parabolik SAR da pozitif. Bulutta problem yok. En yakın Tenkan-sen desteği 9 periyotluk destek 12.90 seviyesinde. 12.90'da takip edilmeli mutlaka. Şöyle günlük baktığımızda daha kısa vadeli şu an geçmesi gereken 13.66'da bir direnci var. 13.65'ler, 13.66'larda zorlanıyor. Bu seviyeyi geçemiyor çünkü önemli bir direnç. Bu seviyeyi geçebilirse arkadaşlar güzel olur. Geçemezse de EMA 21 desteği 13.27 seviyesinde önemli bir destektir. Bu seviye takip edilmeli. Kırılmaması gerekiyor. İş gayrimenkule bakalım son olarak. Şöyle King Kong'la baktığımızda King Kong bize iş gayrimenkulde ne demiş? Bakın çıkarken aldırmış, düşerken sattırmış. King Kong muazzam kazandırmış arkadaşlar. Şuradaki çıkışta 90 kuruş seviyesinden aldırıyor. 2.35'e kadar tırmanıyor. Geri dönüşte bakın sattırmış arkadaşlar. 1.87'lerde buy sinyali sat gelmiş. Daha sonrasında 1.15'lere kadar düşmüş. Tekrardan buy sinyali verdikten sonra tırmanış, düşüş. Burada 1.74'ten tırmanış. Şurada 3'leri görmüş. Geri düşüşte tekrardan sat sinyali gelmiş. Bakın şu seviyede 2.56'da sattırdıktan sonra 1.74'lere düşmüş. Burada bir tuzak al ve sat gelmiş. En sonunda buy sinyali mevcut. Ama haftalık kapanışı görmek lazım. Tekrardan sat gelirse dikkatli olmak lazım.
Şu an bakın ortalamalarda EMA 21, EMA 50, EMA 9 hepsinin altına kırmış. Bir tek EMA 100 desteği bulunuyor altta. Bu seviyede 1.81 seviyesi. 1.81'in altına kırması, 1.80'lerin altına kırması büyük risktir. Teknik stop gerektirir. Günlükte baktığımızda geçilmesi gereken 1.87'de ve 1.88'de iki önemli direnci var. Bu dirençler geçildiği takdirde 1.94'e kadar tırmanabilir. Ichimokusar'da bulutun altında ve tüm parametreler maalesef negatifte. Yani Ichimokusar'da pozitife geçebilmesi için ilk etapta 1.93 Tenkan-sen'i, 2.07, 2.08'deki Senkou Span B direncini, bulut direncini ve 2.15 seviyesindeki Kijun-sen direncini yukarı kırması lazım. Bu şartlar sağlanırsa orta uzun vadeli bir trend başlayabilir. Takibini yapmak önemli. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kripto paralar varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için de DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Analiz yaparken kullandığımız tüm önemli stratejileri, tekniklerin hepsini eğitimde paylaşıyoruz. Yardımcı olurum. Hepinize bol kazanç.